Doğru olmayan bir şey söylendiğinde burnu uzayan Pinokyo'yu hepimiz duymuşuzdur. Ama bir adamın burnunun büyümesi durmadığında mesele bundan daha fazlasıydı. Doktorlar onu ameliyat etti ve sonrasında olanlar gerçekten şok ediciydi. Roger, Amerika'da bir metal işçisiydi. İşini seviyordu ve işteyken ellerini kirletmeyi seviyordu. Roger bir masanın arkasında oturmakla ya da dokuzdan beşe kadar bir ofiste takılıp kalmakla ilgilenmiyordu. Elleriyle bir şeyler yapmayı, yaratmayı, yapmayı, inşa etmeyi ve bir araya getirmeyi tercih ederdi. Sevdiği bir yaşam tarzıydı. Roger şantiyelerde çalıştı, binalar ve diğer benzer yapılar için çerçeveler bir araya getirdi. Ayrıca metal için ısmarlama mobilya ve sanat eserleri yaratmaya çalışmıştı. Ne yaparsa yapsın onunla gurur duyuyordu ve en çok da bundan zevk alıyordu. Üstelik oldukça iyi para kazanıyordu. Roger çalışkandı ve asla bir meydan okumadan geri adım atmadı. Diğer metal işçilerinin bir fırsatı kaçırmış olabileceği durumlarda Roger bunu dener ve çoğu zaman başarılı olur. Olumlu bir yapabilirim tavrına sahipti ve hiçbir şey onu yıldıramadı. Hayat kötü olana kadar Roger için güzeldi. Ona garip bir şey olmaya başladı. Hayatının akışını değiştirecek bir şey. Ama ne oldu? Roger burnunda küçük bir nokta fark etmeye başladı. Can sıkıcı ve biraz acı vericiydi ama daha önce uğraşmadığı bir şey değildi. Ne de olsa hepimiz gençlik yıllarımızı lekelerin ve sivilcelerin inanılmaz derecede yaygın olduğu bir dönemden geçirdik. Yetişkinlikte o kadar yaygın değildiler ama yine de üstesinden gelinemeyecek bir şey değildi. Sadece gözünü üzerinde tuttu ve her zamanki gibi kendini meşgul ederek haftasına devam etti. Ancak haftalar geçtikçe onun sıradan bir yer olmadığı ortaya çıktı. Aslında küçülmek yerine büyümeye başlamıştı. Bilmediği şey burnunun kontrolsüz bir şekilde büyümesine neden olan bir hastalık olan gergedan rinofima denen bir hastalıktan muzdarip olduğuydu. Roger'ın burnundaki noktaya yayılmaya başladı ve çok geçmeden burnunun tamamı yumrulu, engebeli bir dokuya ve benekli bir renge sahip bir yumru haline geldi. Doktora gitmekten korkan Roger bunu görmezden gelmeye devam etti. Rinofima yüzünün büyük bölümünü kaplayana kadar on bir yıl boyunca semptomları görmezden geldi. Burnu yüzünün alt kısmından sarkan devasa bir doku kütlesi haline gelmişti. Çok ağırdı ve o yürürken acı verici bir şekilde ileri geri sallanıyordu. Rinofima şimdiye kadarki en nadir durum değildir. kırk yaşın üzerindeki kişilerde bazen çok hafif vakalar olabilir. Bu da burunlarının gençken olduğundan biraz daha kırmızı ve şişkin olmasına neden olur. Bu göze çarpan bir değişiklik. Ancak Roger'ın içinden geçtiğiyle hemen hemen aynı seviyede değil. Ne yapacağımı bilmiyordum, dedi Roger durum hakkında ne hissettiğini hatırlayarak. Birdenbire ortaya çıkmıştı ve on yıldan fazla bir süredir kötü bir hal almıştı. Sevdiğim şeyleri yapmamı, sevdiğim insanları görmemi, hatta markete gitmemi engelliyordu. Hayatımı mahvediyordu. Pek çok şeye katlanabilirim ama bir noktada artık yeter dedim ve bu konuda bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm.
Bu fiziksel durum Roger'ın yüzünü tanınmaz hale getirmekle kalmadı. Aynı zamanda işine bile mal oldu. İnsanlar onun rahatsızlığı hakkında güler ve şakalaşırdı ve nasıl göründüğü konusunda çok bilinçli hale geldi. Sert bir adam olmasına rağmen Roger sonunda işini bıraktı ve neredeyse bir münzevi haline geldi. İnsanların ona ne yapacağına ya da söyleyeceğine göre kendini evine kilitledi. Roger'ın durumuyla ilgili en kötü şeylerden biri burnunun irin ve diğer sıvı benzeri şeyler salgılamaya başlamasıydı. Koku korkunçtu ve sineklerin dikkatini çekmeye başladı. Yani Roger sadece korkunç görünmekle kalmadı. Aynı zamanda kokuşmuş ve çevresinde vızıldayan sinekler vardı. Onun için çok üzücü olmalı ve kimsenin Roger'ın yerinde olmayı gerçekten hayal edebileceğini düşünmüyoruz. Ama nefes almakta zorluk çekmeye başlayınca nihayet hastaneye gitti. Roger, dünyaca ünlü ve sivilce patlatıcı olarak bilinen dermatolog Sandra Ali ile burada tanıştı. Her şekil ve büyüklükteki cilt problemlerini görmüş ve bunlarla uğraşmıştı. Yani zavallı Roger'a yardım edebilecek biri varsa o da oydu. Roger'ın burnunu inceleyen Sandra, gördükleri karşısında büyülenmişe benziyordu. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti ve bir an önce bir şeyler yapılması gerektiğine tamamen katılıyordu. Sandra Ali, Roger'ın rahatsızlığını ilk gördüğü zamanı hatırlayarak, "Bu şimdiye kadar gördüğüm en uç vakaydı," dedi. Sadece çirkin ve uğraşmak zorunda kalması gereken bir şey değildi. Aynı zamanda ağzını ve burnunu kapatıyor, yemek yemeyi ve hatta nefes almayı bile zorlaştırıyordu. Roger'ın yaşam kalitesini büyük ölçüde iyileştirmek için bir şeyler yapmamız gerektiği açıktı. Ameliyattan önceki gün Roger son derece gergindi. Daha önce hiç hastaneye gitmemişti ve tüm koşuşturmanın kendisine geldiğini fark etti. Yine de bir kez daha normal görünmek isterse buna katlanmak zorunda kalacağını biliyordu. on yıldan fazla bir süre önce kaybettiği hayatı ona bir kez daha verebilmesi umuduyla inancını bu kahraman ünlü doktorun ellerine teslim etmesi gerekecekti. Ama Roger bıçak altına yatınca işler yolunda gider miydi yoksa talihsiz sorunlar mı olurdu? Dürüst olmak gerekirse çok korkmuştum, dedi Roger, hastanede kaldığı günleri hatırlayarak. Hiç hastaneye gitmedim. Yani orada olmak biraz ürkütücüydü. Artı doktorlar gelip burnuma baktılar. Dürttüler ve örnekler aldılar. Biraz aşağılayıcıydı ama bunun en iyisi olduğunu biliyordum. Onlar profesyoneller ve ne yaptıklarını biliyorlar. İşe koyulan Sandra ve cerrahlar fazla cildi dikkatlice çıkarmaya başladılar. Gerçek burnun kendisini değil, yalnızca büyük, şişmiş etli kütleyi çıkarmak için çok dikkatli olmaları gerektiğinden herkesin düşündüğünden çok daha zordu. Tekrar Roger'ın orijinal burnuna benzeyen bir şey elde edene kadar kütleyi bölümler halinde kaldırarak yavaş ve metodik bir şekilde ilerlemek zorunda kaldılar. Sonra tekrar daha normal görünmesi için bir tür plastik cerrahi yapmak zorunda kalacaklardı. Sandra Ali, ameliyat kavramı kulağa oldukça basit gelse de öyle olmadığını söyledi. Kitlenin çıkarılmasının durdurulması çok zor olan aşırı kanamaya neden olma riski çok yüksekti. Unutmayın, kafaya giden çok sayıda kan damarı var. Kanla dolu, bu yüzden bir sızıntı yaparsa durdurmak inanılmaz derecede zor. Bu daha sonra kalp durmasına ve nihayetinde ölüme yol açabilir. Bu çaresizce kaçınmayı umduğumuz en kötü durum senaryosudur. Neyse ki ameliyat yankılanan bir başarıydı.
Kitle sorunsuz bir şekilde çıkarıldı ve Roger iyileşmeye gönderildi. Doktorlar durumuna göz kulak olması için birkaç gün hastanede kaldı ancak sonunda taburcu edildi ve kendi evinin rahatlığında iyileşebildi. Kısa süre sonra burnu normale döndü ve Roger, kahraman ünlü Sandra Ali'ye ve onları iyileştiren cerrahlara daha fazla minnettar olamazdı. Roger nihayet hayatını yeniden yaşayabildi. İğrenç görünen büyümesi nedeniyle on yıldan fazla bir süredir hayata ara vermişti. Ama şimdi kaldığı yerden devam edebilirdi. Ailesiyle vakit geçirebilir, mutlu ve normal bir hayat yaşayabilirdi. Hayatının en zor ve korkunç bir on yılıydı ama sonunda Roger bir kez daha normal ve mutluydu. Ama hepsinden iyisi Roger'ın metalle çalışan yarı zamanlı bir iş bulmasıydı. Bir kez daha elleriyle çalışmayı özlemişti. Ama beceri ve yeteneğinin hiçbiri onu terk etmemişti. Ve Roger için bu, burnunun iyileşmesi kadar mucizeydi. Hayatını geri aldığı için kendini şanslı hissediyordu.